Bilsev Grup'la İzmir İstinye Park'ta açtığımız yeni deneyim mağazamızdan ötürü çok heyecanlıyız. Burada İzmir'deki müşterilerimize 320 metrekarelik iki katlı özel deneyim mağazamızda en son teknoloji cihazları ve ürünlerimizi doğrudan sunma imkanı bulduk. Burada müşterilerimize özel eğitimler, deneyim alanları oluşturduk. Ayrıca uzman personelimizden destek alabilecekler ve tüm ürünlerimizi, tüm ekosistemimizi doğrudan deneyimleme imkanı bulacaklar. Bu yönden de çok heyecanlıyız ve gururluyuz. S22 ailesi bizim pazara en son sunduğumuz, tüketicilerimizin beğenisini sunduğumuz ürün ailemiz. Çok üstün özelliklerle sunmuş bulunuyoruz. Benzersiz bir ekran ve kamera deneyimi, üstün bir pil performansı, arttırılmış bir güvenlik seviyesi, çok güçlü bir işlemci, yapay zeka ve 5G desteğiyle ürünlerimizi tüketicilerimize sunduk. Çok ciddi de bir talep aldık. Umarım önümüzdeki dönemde bu talep artarak devam edecek ve biz yaptığımız tüm Ar-Ge yatırımlarıyla ürettiğimiz bu kadar güçlü, bu denli güçlü ve performanslı cihazlarımızı daha geniş kitlelerle buluşturma imkanına kavuşacağız.